Yukarı bir geleyim, seni ayaklarından tavana asacağım iskelet kral, bekle sen.
Gel de göreyim. Buraya girdiğin anda işin biter zombi kral. Okçular hazırlanın, yukarı gelebilirler.
Bekle sen bekle, geliyorum yukarı. Ya yukarı çıkalım haydi, öldüreceğim şu iskelet kralı. Çok gıcık oluyorum şuna.
Tamam zombi kral, sakin ol. Benim aklıma bir şey geldi. Hüsamettin bizi yukarı ışınlayabilir.
Bir denemem lazım çünkü o kadar yükseğe ışınlanabilir miyiz bilmiyorum.
Tamam Hüsamettin, bir dene. Bakalım ne kadar yükseğe ışınlanabiliyoruz.
İlk önce ben ışınlanıp test edeceğim. Bakalım ne kadar yükseğe ışınlanabiliyorum. Yok, olsa olsa bu kadar yükseğe ışınlanabiliyorum.
Daha fazla ışınlanamıyorum. Birazcık yukarı çıkmamız lazım. Eğer ki birazcık tırmanırsak hepimizi içeri ışınlayabilirim. Evet, geldim ben.
Hüsamettin, ne oldu, bizi içeri ışınlayabilir misin?
Orası çok yüksek, ışınlayamam ama birazcık eğer ki tırmanırsak ondan sonra ışınlayabilirim.